Şu olaylara baksana. Dünyamızın geleceği hiç iyi değil. İnsanda kaygı yaratıyor. Ailemin geleceği beni endişelendiriyor. Çocuklarımı nasıl bir gelecek bekliyor bilemiyorum. Geleceğimiz çok belirsiz. Endişeliyim. Gün be gün yaşanan olaylar insanda kaygı ve zihninin derinlerine korkuların ekilmesine yol açar. Bu durum zihnin çalışma sistematiği ile ilgilidir. Anı yaşayarak keyfini çıkarmakta zorlanan zihin, yaşanmış geçmiş ve gelecekte olabilecekler üzerinde düşünerek tahminler yapar. Sonuç olarak huzuru yaşamaya fırsat vermek yerine gelecekte olabilecekleri düşündürterek kaygılanmaya yol açar. Gelecekte olacakları doğru tahmin etmek, sonsuz olasılıkları değerlendirebilmeyi gerektirir ki bu da zihinsel kapasitemizi aşacaktır. Aslında gelecek bu gezegende yaşamakta olan milyarlarca insanın düşünceleriyle üst boyutlarda algılarımızın tanımlayamadığı bir sistemin yönetimiyle birlikte şekillenir. Düşüncelerimiz enerji yayar. Günümüzde bilim insanları bunu destekleyen bulguları paylaşmaktadır. Biz dünya insanları olarak düşüncelerimizle gezegenimizde büyük bir enerji oluşturarak geleceğimize yön veririz. Aynı zamanda dünyada yaşanan her şey sonsuz zeka olarak tanımlayabileceğimiz sistemin gözetim ve denetimi altında programa uygun olarak ilerler. Gezegenimizin enerji ölçümleri alınarak sapmalara gerekli müdahaleler yapılır. Geçmişte yaşanmış savaşlar, katliamlar, salgınlar, ekonomik krizler ve bugün yaşanmakta ve yaşayacak olduklarımız bu müdahalelere örnektir. Türkçesi yıldız bilimi olan astrolojinin galaksimizdeki yıldız hareketlerini izleyerek bize gelecekle ilgili bilgiler aktarması, dünyamızın ne kadar dünya dışına bağlı olduğunun bir göstergesidir. Buradan astrolojiye fal bakma olarak değil, bir bilim dalı olarak ilgilenen tüm astrologlara teşekkür ederim. Kontrolümüz dışındaki geleceği düşünmek, zihinsel enerjimizi boşa tüketip sadece kaygı yaratırken, bunun yerine bugünün bize sunduklarını yaşamak ve çözüm bekleyen güncel sorunlarımıza odaklanarak çözümler aramak bizi rahatlatacak ve yaşamımıza huzur getirecektir.